Şimdi de sizlere genç yaşına rağmen uzun yıllardır sektörde faaliyet gösteren Doğru İletişim markasından sesleniyoruz. Hemen yanımızda işletme sahibi Mücahit Bey bulunuyor. Hemen sevgili izleyenlere isterseniz hizmet alanlarımızı biraz yüzeyel anlatalım. Daha sonrasında çok önemli bir konu var ki o konuyu işleyeceğiz.
Evet. Şu anda her telefoncuda olduğu gibi aksesuar satışı, telefon satışı, sıfır ikinci el. Bir de bunun yanı sıra teknik servis hizmetimiz var. Hafıza arttırmaları, sıvı temas onarımları, şarj entegreleri, nant arızaları, hata kodları gibi teknolojinin de bize sunmuş olduğu imkanları en fazlasıyla kullanmaya çalışıyoruz. Son sistem, son teknoloji makineler kullanıyoruz.
Teknik servis tarafınıza özellikle girip baktık. Çok titiz, detay ve temiz çalışıyorsunuz. Ve sizlerin de söylemiş olduğu gibi cihazlar zaten son teknoloji cihazlar. Bu anlamda da bizim aldığımız duyuma göre de burada sanırım Tekirdağ'ın dışında farklı bölgelerden, coğrafyalardan da yine aynı şekilde telefon gönderimleri yapılabiliyor size teknik servis anlamında.
Tabii ki de şimdi bayi sisteminde de çalışıyoruz. Bölgesel Güneydoğu olsun, Doğu, Batı, yani birçok bölgede bayilerimiz mevcut. Kendilerini aşan tamirleri bize gönderiyorlar kargo aracılığıyla. Bunun Batman, Diyarbakır, Bursa, yani İstanbul'da dahil olmak üzere birçok ilde, ilçede bayilerimiz kargo sistemiyle gönderiyor. 1-3 gün içerisinde kendilerine yapıp teslim ediyoruz.
Kısa sürede de gönderim sağlayabiliyoruz.
Kısa sürede de gönderim yapıyoruz.
Peki çok önemli bir konumuz var dedik röportajın başında. Sevgili izleyenler biraz daha detaylı olarak bilgilensin istiyorum. Nano cam uygulaması nedir? Kısaca anlatalım mı?
Şöyle bir örnekle göstereyim. Şimdi bu cihaza az önce uygulama yaptık. Bu nanoteknoloji da zaten nano camlar mevcuttu. Piyasada satılan nano malzemeler vardı. Fakat bu daha farklı bir teknoloji. Zaten kullanmış olduğumuz ham madde nano. Biz de bunu bize saf şekilde gelip biz de bunu cihazlara göre şekillendirebiliyoruz. Hem önlerine hem arkalarına. Bu şekilde mümkün olmayan, markasını bilmediğimiz, Türkiye'de camlarını bulamayacağımız marka modellerin bile önlü arkalı bir şekilde bunu müşterilerimize sunabiliyoruz.
Ekran koruyucusundan da aslında kurtarmış oluyoruz telefonu bir anlamda diyebilir miyiz?
Evet. Tabii ki de mesela şimdi normal şartlarda ekran koruyucu taktırıyorsunuz. Yere düşmelerde zaten bu ekran koruyucular çabuk çatlayabiliyor. Hani ekranınız zarar görmese bile o an bir şekilde korusa bile kendisi zarar görüyor. Bunu sürekli değiştiriyorsunuz. Ama bu malzemeyi bir kere uygulattığınız zaman bunlar kırılmaz camlar gibi hava almaz, kendi kendine kalkmaz, çatlamaz, kırılmaz. Yani hem daha dayanıklı, daha uzun ömürlü ve aldığı darbeyi saatler içerisinde kendisi elastik bir malzeme olduğu için yok edebiliyor.
Artık günümüz teknoloji çağı gerçekten Sınır yok diyelim bu anlamda. Şimdi bakıldığı zaman bir ürün çıkıyor. Çok kısa bir süre sonra insanların hayatını biraz daha, biraz daha, biraz daha kolaylaştıracak ürünler çıkıyor. Bu anlamda da sizler bunları yakından takip ediyorsunuz. İhtiyacı olan insanlarla da buluşturmuş oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim. Hoş geldiniz. Tekrardan ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk tekrar. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, Tekirdağ Şarköy'den sizlere seslendik. Bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.